Fibromiyalji, kronik veya uzun süreli bir hastalıktır ve vücudun her yerinde kas ve eklem ağrısına neden olur. Bu rahatsızlığın kesin nedeni bilinmemektedir. Ancak sinir sistemi ve beynin ağrı sinyallerini nasıl algıladığıyla ilgili bir sorundan kaynaklanabileceği düşünülmektedir. Fibromiyaljisi olan kişiler basınç, sıcaklık, parlak ışıklar ve gürültü gibi duyusal uyaranlara çok daha hassas hale gelebilirler. Fibromiyalji riskini artırabilecek faktörler şunlardır: Aile öyküsü, fiziksel veya duysal travmalar, romatoid artrit veya lupus gibi hastalıklar, anksiyete ve depresyon gibi ruh sağlığı sorunları, kadın olmak, orta yaşlı ya da daha yaşlı olmak fibromiyalji riskini artırabilecek faktörlerdir. Fibromiyaljinin yaygın semptomları şunlardır: Vücutta ağrı ve hassasiyet, yoğun yorgunluk, uyku problemleri, düşünme ve hafıza sorunları, baş ağrıları, bunların yanı sıra karıncalanma, ellerde ve ayaklarda uyuşma, anksiyete ve depresyon gibi ruh sağlığı sorunları ve sindirim problemleri de görülebilir. Tedavi seçenekleri şunları içerebilir: İlaçlar, ağrıyı azaltmak veya uykuyu iyileştirmek için antidepresanlar, antinöbet ilaçları ve reçetesiz satılan iltihap önleyici ağrı kesiciler kullanılır. Ancak fibromiyalji iltihaba neden olmadığından bu ağrı kesiciler her zaman etkili olmayabilir. Yaşam tarzı değişiklikleri. Yeterli uyku, düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme semptomların yönetiminde yardımcı olabilir. Psikoterapi veya konuşma terapisi. Düşünme veya davranış şeklinizi değiştirerek semptomlarla başa çıkmanıza yardımcı olabilir.
Fibromiyalji hakkında daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.